Burada yine böyle değişik şeyler var.
Tatlı krizini,
Tatlı krizlerini açtık. Bu mesela peynir getirmişsin. Ne o?
evet, ben mesela çantamda hep dil peynir bulundururum.
Dil peyniri. Evet.
Çünkü bizim ne yapacağımız belli olmuyor. Açta kalmak istemiyorum. Bu dil peynir aynı zamanda böyle tatlı ihtiyacını da gideriyor.
Allah Allah.
Tokluk hissiyatı da veriyor. Ben bütün arkadaşlarım, beni tanıyanlar bilirler, bu dil peynirini aldırırım. Yalnız yağsız tuzsuz olursa çok çok daha iyi. Çantanızda bulundurun. Hiçbir şey yapamadınız mesela, dil peynirinizi alın. Bu gece ataklarında da olabilir. Şöyle tost ekmeğinin arasına dil peynirinizi koyun.
O kadar koyalım mı?
Koy koy, hiçbir şey olmaz.
Vallahi mı?
Evet. Mesela marul görüyorsunuz. Bu da tatlıdır. Hamburger yerine mesela böyle dil peynirinizi alırsınız. Ondan içine de marulu koyarsınız. Güzel güzel yersiniz. Yani sizin o dışarılarda olmadı, olmadı, olmadı.
Kız bu çok olmadı mı dil peyniri? Vallahi mı? Dil peyniri istediğimiz kadar yiyebiliriz yani.
O kadar değil, her şeyin ölçüsü ama bak. Peki o zaman şunu söyleyelim. Neyi ne kadar yiyeceğiz? Ölçüyü nasıl ayarlayacağız?
Ha işte tabii.
Peki ekran başı ve burada bulunan herkes şöyle bir yumruğunu kaldırabilir mi? Yumrukları kaldıralım. Bana her zaman şunu soruyorlar. Hocam ölçüyü kaçırmamak için ne kadar yiyeceğiz? Ben de diyorum ki şöyle hemen bir yumruğunu kaldır ve midene koy. Gel Alişan, mideye koyalım şöyle bakalım. Evet, hepimizin midesi bizim yumruğumuz kadardır. Yani bizler ne kadar yiyeceğimizi anlayabilmemiz için bu yumruk büyüklüğünde yiyeceğiz. Şimdi açıyoruz Alişan, elini aç. İşte sen bunu dolduracaksın.
Avucuma dolana kadar.
Evet, eğer ki sen şişmanlamamak istiyorsan böyle, ama sen iki yumruk büyüklüğünde yersen bak bak mide böyle nasıl şişiyor.
Evet tabii.
Senin orkestra öyle olmuş. Bak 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 bak. Böyle olunca bu mideyi doldurmak gerekiyor tabii ki. O yüzden biz ölçüyü kaçırmamak için önce teraziyi de böyle bir vicdan muhakemesi, daha sonra bir yumruk testi yapacağız ve bu sağlıklı gıdaları da yedikten sonra işi çözeceğiz.
Peki şey de güzel bir formül değil midir? Doyunca kalk.
Aslında doymadan...
Biz <clears throat> genelde doyuyoruz ama doyduktan sonra da yemeğe devam ediyoruz.
Peki o zaman çok güzel konulara geldik. Bizler kaç dakikada doyuyoruz Alişan?
Biz mi?
Evet.
İşte Murat Hocam geldiğinde söylemişti. Beyne sinyal 25 dakika sonra falan gidiyor.
Evet, tokluk sinyali beynimize 20 dakikada ulaşıyor. Siz bu 20 dakika içerisinde ne yediniz yediniz? Bazı formüllerden bahsedeyim mi?
Tabii.
Mesela bir yemeğe gittiniz.
Şunu alayım.
Tıka basa yiyeceğinizi hissediyorsunuz. Ya da evde anneniz ya da eşiniz sizlere çok güzel yemek hazırladı. Çok fazla aşırıya kaçmamak için öncesinde şekersiz bir Türk kahvesi içebilirsiniz.
Tamam.
Ama şekersiz olacak çünkü tokluk hissi uyandırır öncesinde.
Daha sonra da böyle en sevmediğiniz yemekten başlayın. Çünkü çok sevdiğinizi çok fazla yersiniz aç olduğunuz zamanlar. En sevmediğiniz yemekten başlayın. Birazcık şöyle mideyi bir doldurun. Baktınız olmuyor, dişlerinizi fırçalamaya gidin. Bakın bu çok çok önemli. Diş macununuzu, diş fırçanızı evet yanınızdan ayırmayın.
Dişleri fırçalayacağız.
Çünkü sizler dişlerinizi fırçaladığınız zaman beyne diyor ki bu artık bir temizlenme işlemi başladı. Ben doydum, yemeyeceğim diyor.
Aa, beyni kandırıyoruz.
Evet, kendimizi azıcık kandırmamız gerekiyor.
Aa.
O temizlik hissiyatı ve orada diş macunun içerisinde bulunmuş olan bir madde bize tokluk hissini uyandırıyor.
Şimdi o zaman bunu gösterelim.
Evet.
Saat 6, 6.30'da diyelim ki akşam yemeğine başladık.
Evet.
6.30. Yaklaşık böyle şu aralarda 51-52 geçe mide beyne sinyal yolluyor.
Evet, 20 dakikamız var.
Doydum diyor.
20 dakika içerisinde, 25. dakikada size ne gelse, bal da gelse istemezsiniz.
Şu kadar zamanda yediğini yedin.
Yediğini yedin. Demek ki ne yapıyoruz? Çok fazla kilo almamak için ve çok yememek için öncesinde bir Türk kahvesiyle şöyle bir tokluk sinyali mideye gönderiyoruz. Yemeğe sevmediğimiz, çok fazla böyle iştahımızı açmayacak bir, atıyorum bir çorba olabilir, bu sebze olabilir, bu onunla başlıyoruz.
Hı hı. Tatlıdan başlasak olur mu?
Tatlıdan başlamasak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ama bazı doktorlar da öyle diyor. Tatlıdan başlayalım. Hani mide daha şey olur.
Ben
Tatlıdan derken bir kilo baklava değil yani. Hani böyle sen diyorsun ya mesela kahve için. Hani kahvenin yanına böyle bir dilim bir baklavayla.
Olabilir ama aşırıya kaçmadan. Bu arada ben her zaman bir psikolog olarak işin psikolojisi kısmındayım. Zihinsel egzersiz kısmındayım. Ve renklerin de bak burada tabaklar görüyorsun. İştah üzerindeki etkilerinden bahsediyorum. Sen mesela en çok hangi rengi seversin?
Yani siyah, koyu renk. Siyah ve beyaz ya.
Yemek yerken ya da mutfağınız sizin sevgili eşinle evde hangi renk?
Mutfak şey, açık kahve böyle şey.
Açık kahve.
Bej, bej açık kahve.
Ha, böyle çabuk yiyip gitmek istersin. Şimdi ekran başı da görüyor. Diyorlar ki buradaki rengarenk tabaklar acaba neyi ifade ediyor? Sizce neyi ifade ediyor? Renkler ruhumuzu nasıl etkiliyor? Şimdi eğer ki bizler çok fazla yemek yemek istemiyorsak hangi acaba renkleri kullanmalıyız mutfakta?
Acaba?
Söyleyeyim mi? Görmüş olduğunuz yeşili, görmüş olduğunuz maviyi, <clears throat> beyazı, moru, pembeyi, siyahı mutfağınızdan ihmal etmeyin.
Biz hep beyaz tabaklarda yiyoruz.
Harikasınız. Ama eğer ki sizler mutfağınızda kırmızıdan turuncu ve sarı tabaklar kullanıyorsanız bu sefer iştahınız çok açılacak. Kahverengi de aynı şey için geçerlidir.
Açılır işte ha.
Evet, ben her zaman danışanlarıma şunu soruyorum. Mutfağın ne renk, tabakların ne renk? Demek ki iştahımızı dengelemek, çok çok fazla aşırıya kaçmamak için hangi renk tabakları kullanıyoruz? Dırıdıdım, mavi, yeşil, daha sonra pembe, Siyah, lacivert de yine aynı. Bunlar iştah kapatan renkler, tabaklar mutfak için. Ama ben çok zayıfım, benim iştahım açılsın diyorsanız da o zaman kırmızı, turuncu, sarı gibi renkler tam size göre.
Peki yiyecekler olarak renkler
Yiyecekler olarak renkler derken orası değil, bizi yedikten sonraki damak zevkimizi etkiler.
bizi etkiler mi?
Mesela hiç kimse yani bu tok tutan gıdalar arasında patlamış mısırın tok tuttuğunu söylemiyor. Herkes diyor ki ay bu bana kilo yapar diyor.
Ama yağsız ve ne kadar? Sadece bir avuç.
Avuç, evet Alişan bu işi öğrendi.
Şu kadar yersen bana bir şey olmaz.
Harika. Demek ki neymiş? Tek başına hiçbir gıda kendi kendine kilo aldırmıyor. Ölçüyü kaçırmak kilo aldırıyor. Eğer ki siz bunun üzerine bir sürü bir şeyler katarsanız yağlar, tuzlar gider. Mesela patlıcan 0 kalorili ama o patlıcanı yağlar içinde böyle yüzdürüyorlar. Daha sonra ne oluyor? 100 kalori, 200 kalori oluyor değil mi? Yani gerçekten burada önemli olan burada ölçüyü kaçırmamanın yanında üzerine sürdüğümüz soslar. Mesela bana diyorlar ki gece yeme ataklarımda canım şunu istiyor, turşu istiyor, bir şey istiyor. Ben ne yapabilirim diyorlar. Ben de diyorum ki patlamış mısırdan bir bardak alın. Üzerine şöyle pul biberleri koyun. Birazcık da kekiği.
Bu benim işte, bu benim.
Böyle mi yapıyorsun?
Bu benim.
Tamam.
Ben şeyi, biberi her yere koyuyorum. Kavuna, karpuza, her şey.
Harika. Metabolizmayı da hızlandırıyor. Bundan böyle bir bardak kadar yerseniz gece ataklarınızda sizi kurtaracaktır. Tokluk hissi olacak ama sadece gece olarak düşünmeyin. Gün içinde de bir atağınız geldi. Bir bardak kadar böyle patlamış mısırı eğer ki yerseniz tokluk sinyalinin beyninize ulaştığını göreceksiniz.
Peki geldik, burada çerezlerimiz var.
Evet.
Fındık, fıstık, çıtır çıtır. Hem kan yapar hem neydi?
Evet.
Öyle diyordu şey.
Öyle mi diyordun? Neler diyordu?
Canan Hoca. Fındık, fıstık, çıtır çıtır. Hem kan yapar hem orası gelmiyor aklıma.
Onu çok seviyorum. Buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyorum.
Selamlar olsun.
Şimdi eğer ki fındığı da yiyorsak yine ölçüyü kaçırmayacağız. Parmak hesabı yapmamız lazım. Yani siz eğer ki şöyle bir gıdaya aman bu fındık canım hiç de bir şey olmaz dur şundan şu kadar yiyeyim bu kadar yiyeyim derseniz
Özellikle televizyon izlerken, dizi izlerken aman dikkat.
olmaz. O zaman ne yapıyoruz? Sayıyoruz. 5-6 tane bundan, bir avuç kadar bundan. Yani leblebi de çok çok önemli. Mesela cevizim vardı, burada cevizimi göremedim. Yine ceviz olabilir. Bunları yediğiniz zaman tokluk, orada mı cevizlerim?
Burada cevizler var.
Heh. Şimdi o zaman şöyle bir üçlü yapalım mı? Kriz masası yapalım mı buraya Alişan?
Buyurun.
Çok acıktınız, canınız çerez istiyor. Ve televizyonun karşısında en sevdiğiniz filmi izliyorsunuz. Sen ne yersin? Hurma mı yiyeceksin?
Hurma da koyayım mı?
Hadi bir tane koy.
Bir tane hurma koyayım, hurma da güzel olur.
Bir tane. Kıyamadım, bir tane hurma yesin, tamam. Deli gibi böyle televizyon izliyorsun. Gel orada şey de alalım.
Ne?
Patlamış mısır da alalım.
Tamam.
Şimdi bak ölçüyü nasıl ayarlayacaksınız?
Televizyon izliyoruz. Büyük bir heyecan içerisindeyiz. Ne yesem, ne yesem, ne yesem, çekirdek çıtlamaya başladın, tamam mı? Onun dışında da başka başka bir şeyler istiyorsun. Elim buna gitti, gözüm buna gitti. Diyorsun ki hepsini yiyeceğim.
Zaten hepsini yiyeceğim değil ki, yiyorsun zaten. O kontrol değil.
Yiyorsun, bitirme ihtiyacı oluyor değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Böyle bir beşli bir kriz masasını oluşturuyoruz burada. Fındığı koyuyoruz gözümüzün önüne. Leblebiyi de koyuyoruz gözümüzün önüne. Daha sonra cevizlerimizi de koyuyoruz. Sonra bir tanecik de hurma koyduk. Hadi adı Alişan'ın hatırı olsun diye. Daha sonra ne yaptık? Gözümüzün önüne terazimizi getirelim.
Evet.
Dedik ki niyet ediyoruz ve dengeyi kurmaya diyoruz değil mi Alişan? Çikolatayı mukolatayı bırakıyoruz. Yumruğumuzu tekrar oluşturuyoruz. Kaldırıyoruz yumruğumuzu. <laughs> Midye koy.
Ben kendi yoğurum kadar yapıyorum kendime bir şey.
Bravo. Birazcık da bundan koyalım mı?
Çok oldu kız.
Yok, olmadı, olmadı.
Bu kadar yeter.
Bu kadar yeter. Eğer ki akşamsa bu,
Diziler uzun ama 2,5 saat dizi.
o yetecek seni, doyuracak o. <laughs> Eğer ki akşamsa yanına böyle birazcık sütle birlikte de bunu yapabiliriz. Rahat rahat bir uyku çekmek için.
Güzel.
Bol bol su içebiliriz. Eğer ki su sevmiyorsanız maden suyu içebilirsiniz. Mesela maden suyu da tokluk sinyali gönderiyor. Bak o da güzel. Sana bir maden suyu ben ikram edeyim.
Hadi verin bir maden suyu.
Tabii sen ne içiyorsun bu yemek yerken daha?
Biz.
Çay mı içiyorsun?
Ben mi? Yok. Bazen bazen içilmeyecek şeyleri de içiyoruz.
Gitme. Nereye? Yok yok, tamam, şimdi çok güzel.
Yapacak bir şey yok.
Ne dedik bundan sonra yumruğumuzun?
Gazlı içeceklerden bahsediyorum. Asla içilmemesi şey oluyor ama gazlı içeceklerden küçüklüğümüzden beri artık alıştığımız için bazen oluyor.
Çocuklarımıza da onları yapmayalım.
Ama inan bana haftada onu çok aza indirdim yani.
Evet. İndirdin. Onlar hiç güzel şeyler değil gerçekten.
Çok aza indirdim.
O zaman ne yapıyoruz? Maden suyumuzu alıyoruz tokluk sinyali için. Yumruğumuzun büyüklüğünde ölçüyü de kaçırmadan yiyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz?
Üzerine maden suyu mu?
Üzerine maden suyuyla yapabiliriz bunu. Çayla da yapabilirsin. Önemli olan bu avucun içindekileri nasıl yediğin. <clears throat> 20 dakikayı da aklımızda bulunduruyoruz.
Çok çiğnemek lazım.
Çok da çiğnemekle. Baktık olmuyor. Az önce ne dedik? Dişlerimizi fırçalamaya gidiyoruz.
Hı hı.
Değil mi? Dişleri de fırçaladıktan sonra baktık yine olmuyor. Ilık bir duş alıyoruz ve uyuyoruz. Ki pişman olmayalım.
Harika. Vallahi ufak ufak böyle tüyolarla bence insanları herhalde bilinçlendirmişizdir diye, hanımları bilinçlendirmişiz diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.